Merhaba arkadaşlar. Size hemen Fino'mu gösterecektim burada. Fino. Gel oğlum. Evet arkadaşlar. Arkadaşımı almaya gidiyorum. Burada kesiyorum videoyu. Orada açacağım. Bay bay. Evet arkadaşlar, burada açtım videoyu. Yaklaştık şu anda. Birazcık yolu göstereyim size şöyle. İlerliyoruz. Evet arkadaşlar, burada kesiyorum. Bay bay. Arkadaşlar, burada bir tane çay var. Yani çay, dere, akıntı. Burası. Çok iyi değil mi? Ama şu anda tabii yağmurlar nedeniyle sel oldu. O yüzden bu kadar bulanık. Biz normalde şurada yüzüyorduk. Ama şu anda yüzecek bir durumda değil bak. Tam şurada bir yerde yüzüyorduk orada. Evet arkadaşlar. Devam ediyorduk. Ediyoruz. Yoruldum ya. Biraz uzakta arkadaşım evi. Adı Ufuk. Burada kesiyorum. Oraya gidince açacağım. Bay bay. Arkadaşlar, Ufuk İzmir'e gitmiş. Üzüldüm. Ama olsun, ben de köpeğimle bir video atmış olacağım. Fino. Bu arada köpeğimi salmıyorduk. Çünkü burada bazı yerlere girdi şikayetçilerdi ama şu anda onlar kapı falan yaptırmış. Giremiyorlar. O yüzden saldık. Fino. Gel oğlum. Gel. Fino. Arkadaşlar, burada kesiyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar. Fino. Gelsene oğlum. Gel. Gel yanıma. Gel bakayım buraya. Gel. Oturdum arkadaşlar, geliyor yanıma. Fino. Canım bu benim canım. Bak. Sen neden telefonu yalamaya çalışıyorsun lan? Yala elimi. Haylaz köpek seni. Haylaz seni. Haylaz köpek. Evet arkadaşlar. Burada videomuzun sonuna gelelim. Daha fazla böyle köpeğimle videosunun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hedefimiz 40 abone. Görüşürüz, bay bay.